Merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir videoyla güzel bir yerde karşınızdayım. Yine dağı taşı geziyoruz birlikte. Burada gördüklerim ne varsa arkadaşlar her şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada ileride bir tane küçük bir kaya mezarımız var. Üstünde de işaretleri var. Orayı size paylaşmak istedim. Bakalım bu çalılar içinde orayı bulabilir miyiz? Daha önce buraya bir gelmiştim ama videosunu çekmemiştim arkadaşlar. Hemen şuradan gidelim bakalım. Şurada bir kaya var arkadaşlar. Önce onu bir göstereyim. Üstündeki işaretlere bakın. Ve hemen asıl yerimize gidelim bakalım. Burada dikkatimizi çeken yerler oldu mu sizlerle paylaşıyorum. Bakın arkadaşlar. Burada çok güzel dikkat çeken bir kaya var. Burası da üstü örtülü bir yer gibi. Hemen şöyle dikkat ederseniz burası sonradan kapatılmış. Bakın taşlarla örülmüş bir yer. Şöyle göstermeye çalışayım. Çok güzel bir yer. Evet, asıl kaya mezarımıza gidelim. Şu ileride olması lazım. Şuradan geçebilir miyiz? Veyahut da şuradan geçelim. Bakın şu taşın üstünde de çeşitli oymalar var. Evet, gidelim bakalım. Asıl size göstermek istediğim yer burası arkadaşlar. Daha önce gelmiştim, videosunu çekmemiştim. Şu anda yine geldim tekrar olarak burayı sizlerle paylaşmak için. Asıl göstereceğim yer şu kaya. Bakalım etrafında işaretleri göstereyim arkadaşlar. Önce dikkatimi çeken bu kayanın üstündeki şu ok şekli arkadaşlar. Bakın çok net gözüküyor böyle. Ve altındaki işaret arkadaşlar veya da bir yazı mı, ne anlama geliyor tam bilemedim. Şöyle göstermeye çalışayım, daha net gözükür. Ve hemen yanında kapalı kaya mezarımız. Şurası. Hemen şu ağız kısmını göstermeye çalışayım arkadaşlar. Şurası.
Tabii bu kaya mezarın bir de oyması olması lazım. Ona bir bakalım arkadaşlar. Bu kaya mezarın oyması olması lazım ama nerede? Şuradan girebilir miyiz? Evet, girebiliriz. Hemen şu girişi tekrar bir göstermeye çalışayım. Ve bakalım. Yan tarafına bir gidelim. Şuradan geçebilir miyiz? Geçeriz. Evet. Hemen. Burası da kaya mezarımızın arka tarafı. Üstündeki işaretleri göstermeye çalışayım. Arkasında bir çizik. Şurada çok değişik bir oyma var. Büyük. Şöyle görüyorsunuz. Ama asıl üstüne bakalım. Üstüne çıkalım arkadaşlar. Şöyle. Hemen üstündeki kaya mezar oymamız nerede olabilir? Biraz daha yukarı çıkmamız lazım. Evet, şurada bir işaret var. Bakın. Hemen şöyle göstermeye çalışayım. Şöyle. Hatta yandan gösterdik mi bir kalp şeklinde benziyor. Şöyle bakın. Şöyle bir oymamız var ve hemen yanında asıl oymamız, içi su dolmuş. Bakın şurası kaya mezar oyması arkadaşlar. Burası da gidiş yeri. Su dolduğu zaman buradan akacak şekilde yapılmış. Şuraya gelecek. Ve şuralardan devam edecek. Bak gördüğünüz gibi burada ufak tefek daha oymalar var. Bakın şu oyma şöyle devam edip şuradan gidiyor arkadaşlar. Şöyle devam edip aşağı doğru gidiyor. Ve burada neler var bakalım. Çok değişik bir kaya mezarı türü arkadaşlar. Şöyle bakalım. Üstü kırılmış gibi. Hemen üstünde küçük bir müjdelik gibi bir yer var. Şöyle göstermeye çalışayım net olarak. Ve üstündeki oymalar.
Su arkadaşlar şuraya doluyor. Sonra dolduktan sonra bu tarafa aktarılıyor. Buradan da aşağı doğru geliyor. Ve şuradan bir tane daha net bir oyma var. Onda girişi şu taraftan geliyor bakalım. Şurada neler var bakalım. Evet, burada da güzel işaretler var. Burası kapalı kaya mezarımızın üstü. Çok bariz işaretler. Ve şurada dikkatimi çeken küçük küçük sonradan kapatılmış yerler var gibi arkadaşlar. Ve üstünde çalı. Her taraf çalı sarmış. Buraları net olarak bir daha göstereyim. Şuradaki oymayı görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar güzel bir işçilik vermişler. Çok değişik bir yer. Etrafını göstermeye çalışayım. Manzarasına bakın arkadaşlar. Ve hemen buradan inelim bakalım. Evet. Asıl kaya mezarımızı gösterdik arkadaşlar. Üstündeki oymaları da gördünüz. Ve hemen şu alt tarafında girişi bir daha gösterelim. Bakın şöyle uzaktan baktığınızda biraz daha güzel ve net gözüküyor. Üstünde de hemen işaretleri var. Etrafında da başka bir şeyler vardır tabi gözümüzde kaçanlar ama hemen ön tarafında şöyle bir işaret var. Artık bunlar ne anlama geliyor arkadaşlar? Bilen arkadaşlar varsa videomun altına yazsınlar. Şöyle biraz uzaklaşalım buradan. Etraflara bakalım. Evet arkadaşlar. Şu gördüğünüz çalıların arasındaki kaya mezarımızı da gösterdim. Üstündeki oymaları da gösterdim. Ve buradan ayrılıyorum arkadaşlar.
Kanalıma destek olursanız, abone olursanız arkadaşlar bu gibi videolar devam edecektir. Bu gibi videolar devam etmemiz için sizin desteğiniz lazım. Birlikte böyle dağı, taşı gezelim arkadaşlar. Elimde geldiği kadar ne kadar güzel yerler varsa sizler için gezip dolaşıp kaydetmeye çalışacağım. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu videomu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.